Biz şimdi ensar olduk. Peygamberimiz ve ashabına kucak açanlar gibi biz de peygamberin ümmetine kucak açtık. Açıyoruz. üç buçuk dört milyona yakın mülteciye sığınak olmuşuz. Türkiye Allah'ın izniyle yapıyor. Irak'ın düştüğü durum ortada, Suriye'nin düştüğü durum ortada. Türkiye düşmüyor aynısını. Türkiye'yi onlardan bin beter etmek istiyorlar. Çünkü en çok korktukları onlar değil, burası. Bu bayrak burada düştü, buradan kalkacak. Bunu biliyorlar. Türk insanının, Müslüman Türk insanının hiçbir kimseye benzemediğini biliyorlar. Mertliğini biliyorlar, yiğitliğini biliyorlar, ölüme gülerek gidişini biliyorlar. Şehitliği büyük bir paye görüşünü ve bu bunun için fedakarlıktan kaçınmayacağını, her şeyi göze alabileceğini biliyorlar. Onun için en çok bizden korkuyorlar. Fakat bu kadar gizli gizli konsorsiyumlar, açık konsorsiyumlar, gizli konsorsiyumlar, yani büyük bir iş için ittifakla bir araya gelmeler, piyonlarının da konsorsiyumu, arkalarındaki güçlerin de konsorsiyumu. Hep gizli ve sinsi. Hiçbir şey yapamıyor bize. Normal şartlarda diyorum, bu milletin, bu devletin bitmesi lazımdı. Çünkü içimizde onların piyonu çok sayıda hainler var. Allah'ın yardımı olmasaydı çoktan, affedersin, duman olmuştuk. Değil mi? Tabii onların bahanelerine de aldanmamak lazım. Irak'a giriyorlar, bir bahaneleri var. Güya demokrasi götürüyorlar. Silahlar var dediler. Nükleer silahlar var, kimyasal silahlar var. Hiç girdiler, hiçbir şey yokmuş. Yalan. Afganistan'a başka bir bahaneyle girdiler. Suriye'yi başka bir şeyle karıştırdılar. Her yeri karıştırdılar. Dünyayı yangın yerine çevirdiler. Arakan'da insanlar katlediliyor, kılları kıpırdamıyor. Şimdi şunu demek istiyorum. Bunların bahaneleri sudan bahaneler. Bahanelere aldanmayalım.